Bana canlı yayınlarda sorulan birkaç tane fix soru vardır. Bunlardan birkaçı ise oyun yapmayı düşündün mü veya oyun yapsan nasıl bir oyun yaparsın oluyor. Saniyenin oyununu oynadığım gizemlerini gösterdiğim zaman adam zaten oyunu yaparken onu izlemiştim ve sadece izleyerek bile bıktığımı söyleyebilirim. Oyun yapmak bana göre değil gibi. Fakat yapsaydım kesinlikle Call of Duty'nin Türkçe versiyonunu yapabilirdim. Daha doğrusu Türkiye versiyonunu. Şaka maka bütün Türk yapımcıların aklına bu geliyor ama hayır. Ben Modern Warfare 2'yi oynadığım zaman aklıma hep bu geldi. Bu oyunu bu kadar uçuk olmadan yapıp, yani gerçekçi yapmayıp silahları da ücretsiz yapıp Türkçe yapamaz mıyız diye. Harbi ya, bu neden kimsenin aklına gelmiyor? Yoksa böyle bir oyun yapmak gerçekten mi bizim yapamayacağımız derecede zor? Mesela şimdi açıkça bir eleştiri olarak söylüyorum. Gelip beni davayla tehdit etmeyin lütfen. Bu tarz oyunların hepsinde sanki karakter yürüyormuş gibi değil de dünya bize doğru geliyormuş veya sanki havada uçan bir kafaymış gibi hissediyorum. Hani bu yürüme hissi Minecraft'ta bile var ya. Neyse tamam, konudan çok uçmayalım. Bu konu bu videonun konusu değil. Fakat konusu olan bir şey ise başka bir oyun yapan YouTuber olacak. Enis Kirazoğlu'nu hepiniz biliyorsunuzdur. Kendisi oyunları seven biri olarak da oyun yapmaya karar vermiş ki kendisinin zaten daha önce oyunları vardı. Benim kendisiyle herhangi bir iletişimim olmadığı için malum sektöre gerçek açıdan yeni girdim ve yakın zamanda aktifim. Ben oyun demosunu falan oynamadım fakat birkaç tanıdığını oynatmış. Oyunumuz, bu arada ne çabuk alıştım direkt oyunumuz diyorum fakat anlarsın işte anlatış ağzı. Roguelike olmayan ki bu türe bayılan biri olarak biraz üzüldüğümü söyleyebilirim. 2D platform aksiyon oyunu. Oyuna baktığım anda direkt olarak aklıma Party Hard karakterleri ve Katana Zero geldi. Ki Enis Bey de oyunu böyle tanıtmıştı. Bir de kendilerinin oyunu yaparken amaçlarının oyuncunun oynarken saatleri nasıl geçtiğini fark etmemesi olduğunu söyledim. Fakat benim indie oyunlarda hep bir korkum oluyor. Şimdi bu adamlar adı üstünde indie oldukları için oyunların zorluk derecesini ayarlayamayacak olabilirler mi diye düşünmüyor değilim. Bu örneği yakın zamanda oynadığım Hotline Miami'de örnek vereyim. Ben bu oyunu yalayıp yutmuş ve iki kez platinlemiş biri olarak oyun artık bana çok kolay geliyor. Fakat abim oynasa büyük ihtimal 15 saniye aralıksız hayatta bile kalamaz. İşte bu tarz ki özellikle bu tarz oyunlarda kişiden kişiye oynayış çok değiştiği için zorluğun dengelenmesi sıkıntı olabiliyor. Enis abi böyle bir denge yapabildiğimi çok merak ediyorum. Ki asıl sorum da şu. Bildiğim kadarıyla Enis Kirazoğlu bir yazılımcı falan değil. Fakat oyunu biz yaptık diye tanıtıyor. Yani pixel artlarda büyük ihtimal yapmadığına göre oyunun zorluğunu şekillendiren, bunu şöyle yapın böyle yapın diyen adam olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım kendisinin düşünceleri bize nasıl bir oynayış sağlayacak. Oyunda adı üstünde bir anomali ajanıyız. Yani normal dışı olayları durdurmaya çalışan bir kurumdayız. Fortnite etkinliklerini izlediyseniz oradaki kurum gibi işte. Tabii hikaye işin sadece sosu, amaç yaratmak için verilmiş. Katana Zero'da da hatırladığım kadarıyla böyle bir şeydim. Yani biz adam dövmek istiyoruz, bu da bahanesi oluyor işte. Bu arada video boyunca birkaç kez Katana Zero'yu geçirdim ama gerçekten bayağı bir Katana Zero'dan örnek alınmış gibi geliyor. Konuşurken seçenekler olması, hikayenin kendini ciddiye almaması derken benzemesi zaten kaçınılmazdı fakat bu kötü bir şey değil yani o yüzden demiyorum. Hatta şu düşüncenizi bir kenara atayım. Canlı yayınlarda işte Enis Kirazoğlu hakkında konuşurken ne var yani falan diyen biri olarak bu videoyu kötülemiyorum. Aksine bayağı güzel bir iş olduğunu söyleyebilirim. Fakat o oyunda tek atıp tek yerken bu oyunda Enis Bey ve ekibi yani Pew Pew Games, ismi biraz komik olmuş açıkçası, birebir dövüşmemizi istemiş. Yani tek atıp tek yeme mekaniği yok. Sizin de canınız var karşınızdakilerin de. Oyuna erişim olmadığı için çok yorum yapamam fakat gördüğüm kadarıyla vuruş hissini de beğendim.
Vurunca kameranın sağlanması çok kıvamında olmuş gibi hissettirdim. Hani böyle internetten flash oyun oynuyormuş havası da yokmuş gibi geliyor. Karakter gelişimi de eklemişler. Açıkçası indie oyunları pek oynamayan ve takmayan biri olarak oynayacağım çünkü Enis Kirazoğlu'nun oyunu olan bu kaçırılır mı? Bir de zaten dünyada bile kaçırılacağını sanmıyorum. Indie oyunlar artık bayağı oyun medyasında aylarca konuşulmaya devam ediyor. Ki oyunlar her anlamda indie'lerken, yani kulaktan kulağa yayılmalarına rağmen bu kadar popüler oluyorken burada 3 günde yarım milyon izlenen bir adamın oyunundan bahsediyoruz. Dünyaya gerçek anlamda yayılmada diğer Türk oyunları aşırı Türklük içeren oyunlarını, ki evet Mount and Blade, Warband veya Bannerlord tarzı oyunlardan bahsediyorum. Yani kusura bakmayın ama bir Amerikalı'nın falan at sürüp kale ele geçirmekten pek hoşlanacağını sanmam. Sadece İngilizce dil getirip globale açılmaya çalışırken bu oyun baya baya yabancı birinin yaptığı bir oyun gibi duruyor. Zaten ajan, anomali falan da Men in Black tarzı şeyler. Bu yüzden dünyaya açılmada gerçekten başarılı olacağını düşünüyorum. Yani Mount and Blade tarzı oyunlar belirli bir kesime hitap ederken bu oyun herkese hitap edebilir ki Enis Kirazoğlu da bunu iyi tanıtacaktır. Bu yüzden gerçekten Türklerden çıkıp çok ünlü olmuş, hatta Xbox Game Pass'e kadar gelebilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ki Enis Kirazoğlu'nun öyle bağlantıları olduğunu tahmin ediyorum. Yani zaman gösterecek. İşte bu canlı yayınlarda gelip Enis Kirazoğlu'nun çıkaracağı oyun hakkında ne düşünüyorsun sorusuna sorduğum topluca bir yanıttım. Enis Bey'i tebrik ediyor ve çıktığı gün oynamak için sabırsızlanıyorum diyerek diğer haberlere geçiyorum. Vallahi Enis Kirazoğlu'nun oyunu kaç TL olur bilmiyorum ama biz Türk gençler için haberler pek de iyi gitmiyor arkadaşlar. An itibariyle Cyberpunk'a bir zam daha geldi ve oyun 500 TL'den 800 TL'ye çıktı. Daha önceden de 250 TL'den 500 TL'ye çıkmıştım. Benim anlamadığım şey şu, o da hayırdır? Bu kadar fiyat farkını ne sağlamış olabilir? Bir yorumlarda falan açıklayabilir mi? 250 TL zaten 20 dolar falan ediyor. Yo, 20 dolar bile etmiyordu. Evet ama yani Cyberpunk genel olarak bir fiyatı arttı da bu 250 TL'lik bir zam bize yansıdı. Bu ay zaten her anlamda benim için mükemmel bir ay olarak geçti. Umarım geleceğimiz için de iyi olacak bir ay olur diye ümit ediyorum. Ha, zam haberleri burada da bitmiyor. Çünkü benim Rockstar'ın Türkiye'ye bakan biri olduğu teorim hala devam ediyor. Rockstar'da yani Rockstar'da bunlara çok takıyorsunuz. Ben de iyice şüpheleniyorum ama anladınız. Rockstar'da sağ olsun. Rockstar Launcher'daki fiyatları zamlatmış. Daha doğrusu güncellemiş. Hatta yok ya, bildiğiniz zamlatmış. Çünkü Steam'de 110 TL olan oyun kendi platformlarında 385 TL oldu. Yani daha net açıklamak gerekirse sırf %30 pay vermemek için açtıkları kendi platformlarında pahalıya satarlarken her alışverişten pay verdikleri Steam'de daha ucuza satıyorlar. Mantığı siz çözün. Benim tavsiyem bu fiyatlara hiç pahalı demeyin. Direkt olarak bütün Rockstar oyunlarını Steam'den ekleyin. Bakarsanız benim fiyatları zamlatan Türk Rockstar çalışanı teorim doğrudur ve bu videoyu izler, aman dikkat. Ha, bir de oyunlar bu kadar pahalı fiyata çıkıyor. Tabi sadece bizim için değil, oyunlar artık 70-80 dolar civarına satılıyorlar. Ama artık doğru düzgün oyun çıkartmıyorlar ki. Mesela Star Wars Jedi Survivor. Ben şahsen oyunu istemedim. Keyfini oynanabilecek bir oyun fakat video yapıp az izlenme riskine girmeme değeceğini düşünmüyorum.
Ki iyi ki de istememişim çünkü artık oyunlar açıkça tamamlanmadan çıkıyorlar. Steam'in asıl amacı bilmiyorsanız oyun satmak değil, oyunlara sonradan güncelleme getirmekti. Eskiden firmalar oyunları felaket derecede cilalardı ve geriye ancak GTA San Andreas'ta yaptığımız garip bug'lar kalırdı. Ki onlar da yıllar sonra bile düzeltilmeye uğraşılmazdı çünkü normal insanlar fark edemezdi. Fakat geldiğimiz bu noktada firmalar artık o kadar çok rahatladılar ki aman yakında çıkartıp paraları cukkalayalım da sonrasında çözeriz demeye başlamışlar gibi hissediyorum. Hatta hissetmeyin falan boş verin, böyle olduğu belli bence. Bu olayı büyük olarak ilk Cyberpunk başlatmıştı ve yeterli tepki alamadı diye düşünüyorum. Yani boykotu falan. Bundan sonra çıkan her oyunda bir bozukluk oluyor gibi. Last of Us falan da derken şimdi sıra Survivor'da oldu ve adamlar düzeltmek için 3 gün sonra 120 GB'lık güncelleme yayınladılar. Benim anlamadığım olay şu. Sanki bütün sorunları 3 günde çözdünüz veya 3 günde 120 GB güncelleme getirebiliyorsanız bunu daha önce de getirebilirdiniz ki 3 günde mi yaptınız her şeyi? Sonra Left 4 Dead tarzı 4 kişi belirli bir fantastik canavarı öldürdüğümüz 550. oyun olan Redfall çıktı. Ki kendisi Xbox'ın özel oyunlarından biriydi diye biliyorum. O da bayağı kötü çıktı ve şaşırmadık şekilde Survivor yetmedi. O da 70 GB'lık bir update aldı. Beni bilen bilir, bana şunu oynadın mı, buna baktın mı dediğiniz zaman çoğuna hayır derim ve yayınlarda GTA Vice City Definitive Edition oynamaya devam ederim. İşte sebebi tam olarak da bu. Benim oynadığım oyunlar genellikle, hatta ne genelliği her zaman kendini kanıtlamış oyunlar oluyorlar. Kendini tanıtıp benim kulağıma bile gelen oyun kendini kanıtlamıştır. Böyle oradan buradan araştırıp bulmanız, tatmanız gereken oyunlarda ise böyle sorunlar olabiliyor ve ben bundan bıkmış durumdayım. Merak etme Arda, bu tarz performans sıkıntılarını bu videodan sonra çekmeyeceksin. Bu haftanın kesinlikle en ilginç olayı Steam'de açık bulan bir Türk hakkında olacak. Şimdi olay şu şekilde. Biri bir oyun çıkartmış. Daha doğrusu Steam'e oyununu koymuş. Sonuçta 100 dolara siz de çok istiyorsanız koyabilirsiniz. Ki bu yüzden Steam'de şu an bu kadar sapıklı oyun var. Bu adam oyununu Blobby Sprint olarak koyduktan sonra delirmecilikler başlamış ve Kurtlar Vadisi, Assassin's Creed Mirage, hatta adam öyle bir abartmış ki bir süre sonra GTA 6 bile koymuş ve inanır mısınız Steam bunu paşa paşa kabul etmiş. Ha, olay burada da bitmiyor. Adam şirketin ismini de değiştirip Valve yapmış. Yani koskoca Kurtlar Vadisi Steam sayfasının yanında geliştirici ve yayıncı olarak Valve ismi gözüküyordu. Bir de şaka gibi gitmiş Wikipedia'dan falan açıklama kopyalamış. Cidden çok garip şeyler oluyor ya. Bakalım başka daha neler göreceğiz. Bir de bu kadar şeyin altında bir Türk'ün olması da biz hep böyle şeyler yapıyoruz. Bahsetmek istediğim birkaç ilginç konu daha var. Kaçınızın ilgisini çeker bilmiyorum ama durun ya, bu bence hepinizin ilgisini çekecektir. Koskoca Sega şu komik sinirli kuşları anlatan oyunları yapan Rovio'yu satın aldı. Hem de 800 milyon dolara. Bu nasıl bir yatırım hiç anlamış değilim. Rovio'nun tek yaptığı şey Angry Birds. Yani adamlar başka hiçbir şey yapmamışlar, ciddiyim. Sega sırf bu kuşları kullanmak için 800 milyon para verdi yani anlayacağınız. Tabii ben böyle olduğunu sanmıyorum. Rovio büyük bir ekip arkadaşlar. 550 kişilik bir ekipten bahsediyoruz. Yani Sega büyük ihtimal Angry Birds'ü satın almadım. Bu firmayı dolayısıyla içindeki çalışanları satın aldım.
Bu da ileride telefon oyunları yapacak insanları hazırdan elde ettiler demek oluyor. Şayet bu kadar ince düşünüp yaptılarsa gerçekten adamlara helal olsun. Son bahsetmek istediğim komik olay da Nintendo'nun garipliği olacak. Yakın zamanda shorts yapmak için bu işleri araştırınca iyice bir şey fark etmeye başladım ki Nintendo bayağı büyük bir firma. Hatta en çok satılan konsollar listesi falan istisnasız varlar ya. Galiba onun 6'sı 7'si falan onlar olması lazım zaten. Yakın zamanda da bu kişilerin büyük ihtimal yılın oyunu olacak sıradaki Legend of Zelda oyunu çıkacak. Daha benim merak ettiğim soru şu. Bu kadar büyük bir firmanın oyunları nasıl çıkmadan 2 hafta önce sızdırılabiliyor? Yetmiyor, emülatörler sayesinde bilgisayarda Switch'in 720p ekranından daha kaliteli bir şekilde oynatılabiliyor. Biri lütfen bana şunu anlatsın. Ha bana oyunu sorarsanız bence bu tarz başka konsol dünyalarına girmek için en azından bana göre biraz erken gibi. Ondan dolayı Switch 2 çıkıp herkesin ulaşabileceği bir şey olduğu zaman, ki neden bahsettiğimi biliyorsunuz, o zamanlar bunlara geri dönüp oynamadığım için utandığım oyun olarak tanıtabilmeyi iple çekiyorum. Fakat şu anda herhangi bir merakım yok. Ve bu son haberle, hatta daha doğrusu düşünceyle bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videonun spoilerını size şöyle vereyim. Zaten kamera açısından da ve kalitesinden de fark etmişsinizdir. Hatta bundan da fark edebilirsiniz ama şuraya şöyle bir bakın. <laughs> Özellikle şuradaki kutuya falan. Süper işler oldu. Bir sonraki videoda onlardan bahsedeceğim. Hatta burada aslında direkt olarak duruyor ama onu da göstermek istemedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz.